Bir ayda bir dil eğitimlerimizin başlamasına sadece 19 gün kaldı ve bugünün sorusu, hocam dil kurslarında dil öğrenilir mi? Arkadaşlar size her şeyden önce dil kursları nasıl işler bundan bahsetmek istiyorum. Dil kurslarında amaç kaliteli bir eğitim vermek değildir. Önemli olan müşteri memnuniyetidir. O yüzden bir dil kursuna gittiğinizde bir sürü size işte fotokopi kağıtlar veriyorlar. Bir sürü size gereksiz kitaplar aldırıyorlar. Sanki bir şey öğreniyormuşsunuz havası vermek için. Ve dil kursları arkadaşlar parlak öğrencilere, gerçekten bir şeyler öğrenmek isteyen öğrencilere değer vermez. Hatta tam tersi ayağının altıyla ezer sınıfın huzurunu kaçırıyor diye. Ama benim eğitimlerimde eğer meraklı ve gerçekten öğrenmeye aç bir öğrenci görürsem ben onun kendini geliştirebilmesi için her şeyi yaparım. İşte beni eğitimci, eğitim kurumlarını yani dil kurslarını ticarethane yapan en önemli faktör, en önemli ayrım bu olsa gerek. Benim bu eğitimleri vermekteki en büyük amacım kaliteli, kendini donatabilmiş ve geleceğe geniş ve zengin ufuklarla bakabilen gençler yetiştirmek. Dil kursuna gittiğinizde şunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Orada basma kalıp bir eğitim sistemi olacak. Eğitim sistemi de tamamen size bir şeyleri ezberletme odaklı olacak. Örnek verelim, bir Almanca kursuna gittiniz ya da bir İngilizce kursuna gittiniz. Orada ilk önce size bazı nesnelerin isimlerini ezberletecekler. Size o dilin fonolojisini öğretmeden, morfemlerini öğretmeden, sentetik yapısını öğretmeden. Ve böylelikle o kelimeleri elinize aldığınızda hiçbir şey yapamadığınızı fark edeceksiniz. Arkadaşlar semantik diye bir bilim dalı vardır. Belki ilgilenenler olur aranızda. Her bir kelime bir kontekst içerisinde, morfemler birliği içerisinde ve sentaks içerisinde anlam kazanır. Yani siz dilin bu bölümlerini öğrenmezseniz, fonolojisini öğrenmezseniz, morfemlerini öğrenmezseniz, küçük parçalarını yani moleküllerini öğrenmezseniz o kelimeleri zaten kullanamazsınız. O kelimeler kullanıldığındaysa o kelimelerin ne anlama geldiğini anlayamazsınız. Mesela ben okul sisteminden de nefret ederim arkadaşlar. Hani bana aynı bir hapishaneyi andırıyor okullar. Bir sürü insanı sokuyorsun oraya. Örneğin işte çocuğunu gönderiyorsun değil mi? 40 kişinin olduğu bir sınıfa. Yani o sınıfta serserinin çocuğu var, kapkaççının çocuğu var, ne bileyim delinin çocuğu var. Anlatabiliyor muyum? Ben sokakta bile karşılaşmayacağım. O kadar ayrı hayatlar yaşadığım insanlar, benim çocuğum onlarla gidip aynı sırada oturacak. Hakikaten bu da bence tam bir rezillik. Özellikle bu devletçi politikaların tam bir rezilliği alıyor. Belki uyuşturucu mafyası olacak gelecekte ya da uyuşturucu satıcısı olacak gelecekte bir çocuğu oturtuyor aynı sıraya, hayali Einstein gibi bir fizikçi olmak isteyen çocuğu. Böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Eminim aranızda bazıları vardır. Derste meraklısınızdır, bir şey soruyorsunuzdur hocaya ve öğrenciler size diyorlardır ki, diğer öğrenciler, ya ne yapıyorsun? Boş boş sorular sorma. İşte hoca ders anlatıyor, hocayı bölme, boş sorularla sen dersi kaynatmaya çalışıyorsun diyen o öğrencilere bir bakın, içlerinde zerre öğrenme sevgisi yoktur ve çoğu da boş beleş tembel insanlardır. Arkadaşlar kısacası hem dil kursları hem de okullar aynı mentaliteyle işler. Sizin yaratıcılığınızı öldürür, sizi bilgi alıcı bir robot haline getirir ama o aldığınız bilgiyi kontekste hakim olmadığınız için kullanamazsınız da kullananları Anlayamazsınız da. Kaliteli bir eğitim alıp kendini geliştirmek isteyen insanlar için özel bir eğitim sunuyorum. Bir ayda bir dil eğitimleri ve eğitimlerimizin başlamasına sadece 19 gün kaldı. Görüşmek üzere.